Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Ehliyet için sağlık raporu almaya gitmeden önce bunu mutlaka yapın. Ehliyet için sağlık raporu almaya gitmeden önce e-devlet üzerinden Kişisel Sağlık Bilgi Formununu mutlaka doldurmanız gerekiyor. Bu formu doldurmayan bireyler sağlık raporunu alamazlar. Hastane ya da aile sağlık hekimleri sizden Kişisel Sağlık Bilgi Formunu doldurmanızı isteyecektir. Yapmanız gereken e-devlete giriş yapmanız. Daha sonra arama kısmına Kişisel Sağlık Bilgi Formu yazmanız ve çıkan linke tıklamanız. Daha önce başvuru yaptıysanız geçmiş beyanlar alanında gözükecektir. Bu formu doldurmadıysanız sağ tarafta, yeni başvuru yap butonuna basmanız gerekecektir. Sizden sağlığınız ile ilgili bilgileri eksiksiz doldurmanızı isteyecektir. Formun en son aşamasında verdiğiniz beyanların doğruluğunu isteyecek ve başvur butonuna tıklamanız gerekecektir. Tamamladıktan sonra ekranda P D F formatında gözükecektir. Bu formu yazdırmanıza gerek yoktur. Böylelikle Kişisel Sağlık Bilgi Formu tamamlanmış olacaktır. Sağlık raporu almaya gittiğinizde sizden bu formu doldurmanızı istemeyecek ve size zaman kazandıracaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.